Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öteleme sonucu şeklin sadece konumu değişir. Evet, sadece konumu değişir. Doğru cevabımız A şıkkı ama diğerlerine bakalım. Öteleme sonucu şeklin boyutu ve biçimi değişir. Hayır, boyut ve biçimde bir değişiklik olmaz. Koordinat sisteminde nokta sağa veya sola ötelenirse ordinatı değişir. Hayır, ordinatı değil, apsisi değişir. Sağ sol yatay harekettir. Koordinat sisteminde yukarı ya da aşağı ötelenirse apsis değişmez, ordinat değişir. Bu da dikey bir harekettir. Doğru cevabımız A şıkkında. A üçe eksi iki noktası koordinat sisteminde dört birim sola bir birim aşağı öteleniyor. Buna göre oluşan noktanın koordinatları hangisidir demiş. Şimdi A üçe eksi iki noktamızda dört birim sola gidiyorsak o zaman bu dört azalacak. Sol x ekseninde azalma demekti. Bir birim aşağıda, bu da y ekseninde bir birim aşağı, aşağı gittiğimizde azalacağız demektir. Y noktamızın koordinatlarını yazarsak A üssü noktamız üçten dört azaldığımızda eksi bir, eksi ikiden bir azaldığımız zaman da eksi üçe geleceğiz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. M, X, Y noktası beş birim sağa iki birim yukarıya ötelendiğinde M üssü bire eksi üç noktası elde ediliyor. Buna göre M noktası aşağıdakilerden hangisi? Bakın bu öteleme yapılmış. bire eksi üç noktası elde edilmiş. O zaman biz bu ötelemeyi geri alalım. Şimdi beş birim sağa ötelendiğinde bir oluyorsa demek ki beş birim daha soldaymış. O halde ben şimdi beş birim sola çekeceğim. O halde M üssü bire eksi üç noktamızda beş birim sola gidersek azalmamız gerekir. Eksi beş diyorum. Yani M noktamız eksi dörtten başlayacakmış. O yüzden A ve D şıkkı elendi. Şimdi iki birim yukarıya ötelendiysek biz o zaman bunu da geri alacağız. Yani iki birim aşağıya ötelenmemiz gerekir. iki birim aşağı olmamız gerekiyor ilk nokta olarak. Ve iki birim aşağı geldiğimiz zaman da eksi beşe geliriz. Eksi dörde eksi beş noktasıymış aslında bu öteleme öncesi noktamız. Cevabımız B şıkkı oldu. Koordinatları ikiye üç, beşe üç, eksi bire eksi üç ve eksi ikiye dört olan A B C D dörtgeni üç birim sola ve iki birim aşağıya öteleniyor. Buna göre oluşan dörtgenin köşe noktalarının koordinatlarından biri hangisi olamaz demiş. üç birim sol. Yani hepsinden üç azaltacağım sollardan. iki birim aşağı, hepsinden de iki azaltacağız buradaki y'lerden. A noktasının yeni koordinatlarına baktığımız zaman burada eksi bire bir görmemiz gerekiyor. Eksi bire bir var mı? Evet, D şıkkında olabilir. beşten üç çıktığında iki, üçten iki çıktığında bir, ikiye bir, evet olabilir. Eksi birden üç azalttığımız zaman eksi dört, eksi üçten iki azalttığımız zaman da eksi beş, eksi dörde eksi beş, bakın bu yok. Büyük ihtimalle cevap B şıkkı ama buna da bir kontrol edelim. Eksi ikiden üç azaldığımız zaman eksi beş, dörtten iki azaldığımız zaman da iki, eksi beşe iki de var. B şıkkının olmadığını görüyoruz.
Koordinat sisteminde verilen A B C D dörtgeni beş birim sağa iki birim yukarıya öteleniyor. Buna göre oluşan A B C D yeni dörtgenin köşe noktalarının koordinatlarından biri hangisi olamaz demiş. Şimdi beş birim sağa iki birim yukarıya öteleyelim. Bakalım. Ben şimdi bir nokta alacağım kendime. beş birim sağa bir, iki, üç, dört, beş. iki birim de yukarı çıkacağız. bir, iki. Yani köşe noktası burada olacak. A üssü noktası. Daha sonra iki birim aşağısında şurada B üssü noktası olacak. Daha sonra şöyle bir çapraz C üssü. Sonra yukarıya doğru şurada da evet bir D noktası oluşacak. Bunları birleştirdiğimizde de yeni şekli görmüş olduk. Şimdi C noktasının koordinatlarına baktığımızda üçe üç var. üçe üç B şıkkında. B şıkkına baktığımız zaman dörde dört, yani B üssü noktamızda dörde dört oldu. A noktasına baktığımız zaman dörde yukarıda şurada altıyı görüyoruz. dörde altı da var. Demek ki bire beş noktası yokmuş.